Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yayına Rashford'la birlikte girdim. Ya ne olurdu ya şu adamı alsak? Ne olurdu şu yani şu adamı alsak ne olurdu? Ne olurdu şu adamı da alalım ya. Adam gelmek istemiyor. Ya gelsin kardeşim gelsin. Niye gelmek istemiyor? Sikeceğiz mi biz onu? Gelsin ya. Oğlum Maximin gidecek diyorlar kanka. Geçen Mourinho demedi mi Maximin'in durumu vallahi belli değil diye. Siz de bir öyle bir böyle konuşuyorsunuz. Sizi de anlamadım. Değişik misin? Yumuşak mısınız? Sert mafya mısınız? Nesiniz? Ne oldunuz belli değil sizin de chat ya. Vallahi dedi mi? Oğlum geçen Mourinho bir maç sonrası demedi mi? Maximin'in durumunu açıkçası ben de bilmiyorum diye. Talisca zaten oğlum artık kapattık Talisca defterini arkadaşlar. Talisca defterini biz kapatalı çok oldu. Aldık oğlum, Talisca bizim oyuncumuz zaten. O biz bitti bizim için, anladın mı? O bir artık bir Fenerbahçe'nin bir oyuncusu Talisca yani. Daha ne yapacağız ki yani, ne konuşacağız daha o konuda ya. Oğuz'um bu arada rapçi almışsınız, hayırlı olsun. Eyvallah kardeşim, eyvallah. Eyvallah, teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun. Fenerbahçe'nin 3 transferi içinde bir genel yorum söylesene, kaçırdım ben. Valla Talisca konusunda zaten bayağıdır konuşuyoruz. Benim çok da aman aman böyle çok bir heyecanla beklediğim bir transfer değil Talisca. Öncelikle Talisca'yı bir konuşalım. Performansına bağlı. Yani %100 harika oynar, iyi oynar falan fistan mantığıyla bakmıyorum Talisca'ya. Herkesin bence çoğu Fenerbahçeli'nin de şu anda aklında Talisca okey abi aldık. Yapacak bir şey yok artık bu saatten sonra. Desteklemek düşer ama baktık ki oynamıyor. Direkt bunun suçlusu da. Suçludan sonra bir şey daha diyorduk. Nedir ya kanka? Sorumlusu he? Yaşayın ya. Türkçeyi unuttuk ya kanka. Sorumlusu da suçlusu da tamamen yönetimdir. Acun Ilıcalı'dır. Ali Koç'tur. Budur. Kimse kusura bakmasın abi. Ama oynarsa bunun kredisi de Acun Ilıcalı'ya yazar, yönetime yazar. Ama bunu da söyleyelim bu arada. Bunu da söyleyelim. Kaç aydır almaya çalışıyoruz. Sonunda geldi. Adam oynarsa, iyi katkı verirse de nasıl az önce sorumlusu da suçlusu da budur dediğim gibi aynı şekilde övmeyi de biliriz. Onu söyleyeyim. Aynı şekilde övmeyi de tebrik etmeyi de biliriz hocam Fenerliler olarak. Onu söyleyeyim. Diego Carlos bence gayet güzel transfer. Bence olması gereken bir transfer. Skriniar, Pavlovic yok. Yani maalesef yapacak bir şey yok. Pavlovic gelmiyor çünkü. Pavlovic'in olmadığı yerde Skriniar da bence gayet güzel bir transfer. İnşallah aldığımız 3 oyuncu da Devre arasından gelerek bize iyi katkılar sağlar ve güzel güzel takımımıza hayırlı uğurlu gelirler hocam. Genel olarak yorumlamam, yorlamam bu şekildedir. 3 transferimiz hakkında. Berke Özer'in açıklamasını gördün mü? Gördüm. Yani millet valla ne yalan söyleyeyim kanka, çok fazla tepki olduğunu düşünüyorum. Yani sonuç olarak bu adamların kazanç kapısının futbol olduğunu kimse göz ardı etmiyordur herhalde. O yüzden şimdi sizle bir takım ilgileniyorsa ki bu takım Galatasaray'sa, ya kimse kusura bakmasın ama adam da kendisinin Galatasaray alım, ya şu anda Fenerbahçe Berke Özer'i almaz. Burada hemfikiriz değil mi? Livakovic varken, İrfan Can Eğribayat varken gidip de Berke Özer'e Fenerbahçe hayatta teklif yapmaz. Adam da bunu biliyor. Bir diğer takım da Galatasaray ilgilenen ve şu anda Galatasaray'ın taraftarlarının da ortak noktası Muslera'nın değişmesi gerektiği yönünde ve ortada da böyle bir kaleci var. Genç bir kaleci var ve Berke Özer de daha önceden zaten Fenerbahçeliliğiyle bilinen bir kaleci. Ama futbolcu baba günün sonunda bu adam profesyonel bir futbolcu, profesyonel bir kaleci. Ve eğer ortada Fenerbahçe yoksa bu adam niye kariyerine Eyüpspor'da devam etsin? Kimse kusura bakmasın ama bu adam kariyerine neden Eyüpspor'da devam etsin? Bazen bazı şeyler hakkında çok duygusal düşünüyorsunuz. Özellikle bunu renk ayrımı yapmadan söylüyorum. Bak Beşiktaşlara da söylüyorum, Galatasaraylılara da söylüyorum, Fenerbahçelilere de söylüyorum. Bir de nasıl oluyorsa bunu da hiçbir şekilde çözemiyorum agalar. Bunu bana siz anlatın. Dur bir dakika, bir yandan da Guild'da gireyim. Selamun aleyküm, aleyküm selam.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Şey anlatıyordum. Ya bazı oyuncularla çok büyük gönül bağları kuruyorsunuz. Mesela Beşiktaş Talisca, Beşiktaş Batshuayi, Fenerbahçe Batshuayi. Anladın mı demek istediğimi? Ya da mesela atıyorum Berke Özer. Yani bu adamların günün sonunda hepsinin bir profesyonel oyuncu olduğunu ve para kazanç kaynaklarının futbol olduğunu unutuyorsunuz beyler. Unutuyorsunuz. Ve nedense her seferinde o oyuncu bir başka ezeli rakipten sizin takımınıza geldiğinde bağrınıza basıyorsunuz. Ama sizin takımınızdan bir başka ezeli rakibe gittiğinde de Allah seni bildiği gibi yapsın, paranın köpeği, böylesin şöylesin diye de adamı gömüyorsunuz. Ulan size gelirken okey. Sizden gidince niye? Ya buna gerek yok abi. Ya buna gerek yok. Bak ben bir Fenerbahçeli olarak söylüyorum. Açık konuşayım. Böyle aman aman işte bu bizi sattı, şu gitti mitti, bugüne kadar asla yapmadım. Belki goy goyunu yapmışımdır. Ama günün sonunda babacım bu adamların hepsi birer profesyonel. Parayı veren düdüğü çalar derler.
Helal olsun be.
Parayı veren düdüğü çalar ya. Bu kadar basit abi. Ya niye bu kadar takıyorsunuz ya?
Niye bu kadar takıyorsunuz kardeşim? Ben mesela Berke Özer'e verilen tepkiyi de yanlış buluyorum.
Haklısın abi.
Ulan adamı Fenerbahçe istemiyor. Fenerbahçe'de Livakovic ve İrfan Can Eğribayat var zaten. O yüzden asla Fenerbahçe bir teklif yapmayacak Berke'ye. Adam Eyüpspor'da mı kalsın yoksa Galatasaray'a mı gitsin? Adamın da böyle bir isteği neden olmasın yani ya? Günün sonunda Galatasaray kardeşim. Aynı şey mesela Galatasaraylı bir kaleci için de geçerli olabilirdi. Yani Galatasaray'ın kalecisi olabilirdi. Fenerbahçe'ye kaleci ihtiyacı olurdu. Belki de abi mesela Mert Günok'tan örnek verelim ya. Mert Günok Fenerbahçe'nin kalecisiydi. Şu anda Beşiktaş'ın
Vazgeçilmezi.
vazgeçilmezi oldu adam yani, anladın mı? O yüzden Berke Özer'e yapılan eleştiriler, küfürler, hakaretler abi çok gereksiz ya. Vallahi da billahi da çok gereksiz. Yazık ya kanka. O yüzden ben Berke'nin yaptığı açıklamaları falan gayet normal buluyorum arkadaşlar açıkçası. Yani neden adam şansını değerlendirmesin ki? Ya tweetler, mivitler, videolar, videolar arkadaşlar gözünüzü seveyim yani. Ben çok şaşırmıyorum böyle şeylere. Yani evet Berke Özer bir tweetinde, bir videosunda Galatasaray'a yapılan küfürlü besteye eşlik etmiş olabilir. Ya da çocukluğunda da yapmış olabilir, gençliğinde de yapmış olabilir, ergenliğinde de yapmış olabilir. Bunun çokça örnekleri var zaten. Çokça örnekleri var. Yani şöyle düşünün ya. Berke gerçekten söylediği ya doğru bir şey var. Ulan kim çocukluğunda Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan teklif alabileceğini öngörebilir ki? Ya da hangi çocuk o mantıkta mentalini kurabilir? Ya da gelecek yolunu çizebilir? Yani bu nasıl bir mantık amına koyayım yani, anladın mı? Ya şu anda şu chatte %90'ınızın, %80'inizin neredeyse bir yerde, bir ortamda, bir stadyumda, bir restoranda, bir kafede maç izlerken, o olurken, bu olurken küfürlü bir tezahürata eşlik ettiğiniz %85-90 vardır. %85-90. Sevmediğiniz ya da karşı rakip takımı olarak gördüğünüzden bahsediyorum. Yani hani yok diyen de hayır diyen de benim gözümde samimiyetsizdir bu arada. Onu söyleyeyim. Kimse kusura bakmasın beyler. Kimi sikiyorsunuz? Burası Türkiye amına koyayım. Yani neyin kafasını yaşıyorsunuz yani?
Vardır illaki.
Buna inanmamızı mı bekliyorsunuz gerçekten? Ya buna inanmamızı mı bekliyorsunuz yani? Sinir olmuşsunuzdur, bir şey olmuştur. Anlık bir gaza gelmişsinizdir. Bir ateşlemeyle o küfürlü besteye siz de dahil olmuşsunuzdur. Bu normal arkadaşlar. Burada kuru götlülük yapmayın yani lütfen. Oğlum o futbolcu alo. Oğlum bu adam küçüklüğünde futbolcu değildi ki koyayım. Senin gibi, Abdü gibi ya da herhangi biri gibi belki sokakta top oynuyordu koyayım iki tane taş koyup. Bu nasıl bir mantık ya?
Ya abi bu yaşında bile yapan teknik direktörler var yani.
Abdü gibi olduğunda Fener'deydi ya.
Mesela örnek vermeyeyim yani.
Herhangi bir adam gergin görünüşlü yaptı mesela. O yüzden ben ne bileyim baba, bana çok şey gelmiyor ya böyle konular.
Büyüklerim teknik direktörü yapmıştı.
İşte öyle mi olmuş da böyle olmuş da Berke ayıp etti. Talisca ayıp etti. Batshuayi büyük ayıp etti. O ayıp etti. Bu ayıp etti. Ya evet, bazı oyuncularda gerçekten vefa denen şey vardır. Bunun da çokça örnekleri var. Yani günümüzde çok fazla örnekleri var. Ama bazı oyuncular da parasına bakar abi, bu iş böyledir yani. Ben sadece şundan rahatsız oluyorum. İlla ki tepkini gösterirsin. Ama mesela şu bana iki yüzlü gibi geliyor açıkçası. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda ama kendi takımınıza gelince bir sıkıntı yok. Ama sizden başka bir takıma gidince hani mantıksız, anladın mı bu böyle baktığında? Ay neyse ya, daha fazla şey yapmayacağım bu konuda. Transferler geldi. Talisca geldi biliyorsun. Sen ne düşünüyorsun Talisca konusunda?
Şey düşünmüyorum. Başarılar diliyorum kariyerinde.
Teşekkürler. Teşekkürler, eyvallah, eksik olma. Ben de Cengiz Ünder'e kariyerinde başarılar diliyorum.
Ama abi o Talisca'nın storiesinde attığı ilk evim ikinci evden daha şey olacak diyordu ya.
Ney?
Bildin mi onu?
Evet. Evet, evet.
O son noktaydı benim için.
O son bardağı taşıran damlaydı değil mi senin için?
Evet abi.
Evet. Ne düşünüyorsun peki?
Benim için son noktaydı.
Üzülme lan Abdü.
Yırttın, yırttın attın mı Talisca'yı o saatten sonra?
Üzülme lan.
Ya Talisca benim efsanem değil şahsen.
Kimin?
Benim değil şu an.
Senin efsanelerin kim?
Atiba Quaresma, Guti Hernandez.
<laughs> Necip Uysal'ı niye saymadın?
Necip Uysal hocam daha kariyeri daha şey bitmedi ki. Kariyeri bitmedi adamın.
Masuaku'yu unuttun.
Olsun girer yine Necip. Yıllardır Beşiktaş'ta.
Kariyeri bitsin söylerim.
Jrokez, Berke konusunda haklısın ama Volkan Demirel'i idolü olarak görüyor diye biliyorum. Fenerbahçe efsane olmak istememiş demek ki. Tamam öyle diyorsun da ulan adamı Fenerbahçe istemiyor, istemiyor.
Oynayacak yer yok ki orada ona.
Adamı istemiyor Fenerbahçe. Yani almıyor Fenerbahçe. Ya sanki siz öyle bir lanse ediyorsunuz ki. Ulan ortada iki teklif var. Fenerbahçe ile Galatasaray. Bu adam Galatasaray'ı seçiyor. Adamı çağırmadılar, çağırmadılar. Adamı çağırmadılar. Yok diyor adam, yok. Biz istemiyoruz diye niye Galatasaray'a gidiyor? Oğlum daha iyi bir takım yok çünkü adam isteyen.
Bir de abi kapı da açık. Muslera gidecek. Onun arkasına geliyor.
Daha iyi bir takım yok çünkü adam isteyen. Abdü izliyor musun?
İzliyorum.
<chuckles>
Of.
Adam
Of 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 of.
işkence yapıyor ya.
Bu adamda doğuştan ayak var ya.
Of.
Nerede oynatacaksınız siz bu adamı?
Yani şöyle söyleyeyim ben sana.
Dzeko'nun yerine mi?
10 numara oynayabiliyor.
Szymański yerine oğlum.
Tamam mı? 10 numara oynayabiliyor.
Szymański yerine.
Sağ kanat oynayabiliyor.
Tamam.
Kırık santrafor oynayabiliyor. Sahte 9 yani.
Abi büyük ihtimalle ya bu Tadic'i keser ya da saat 9 oynar. Bu zaten kafa golleri de atıyor ya.
Bence de Tadic yerine
Bana ne geliyor biliyor musun? Bana ne geliyor biliyor musun? Şu anda ortada dönen tüm herkesin söylediği tek bir şey var. Dzeko ve En-Nesyri aynı anda oynamaz. İkisi de pivot santrafor diye bir şey var ya şu anda.
İşte
Bence Talisca bize 10 numara olarak alınmadı abi.
bu da forvet oynayacak. Ben de öyle düşünüyorum. Onu diyecektim.
Bence bize 9.5 olarak alındı Talisca. Ve ben Talisca'nın bizde En-Nesyri ile ya da Dzeko ile yan yana oynayacağını düşünüyorum.
o da olur. Maça göre olur bence. Dzeko'yla da çıkar.
Bilmiyorum işte dediğim gibi.
Szymański'den kat kat iyidir abi şu an formuna göre.
Maski sol bek şu an.
Dzeko En-Nesyri de çıkar.
Yani Abdü.
Talisca En-Nesyri de çıkar.
Bana öyle geliyor yani.
Evet, normalde sol bek değil ama.
Bana öyle ya insanlar 10 numara işte Tadic nerede oynayacak? İşte Szymański nerede oynayacak falan fistan diyorlar da ben bu adamın 9.5 rolüne olarak alındığını düşünüyorum yani.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ya mesela bugünkü Acun Ilıcalı konuşmasından yola çıkalım. Rashford için ne dedi? İki tane aynı oyuncu olmaz dedi, değil mi? E o zaman ben buradan 10 numara ya alınmadığını anlarım bu adamın.
Maksimum.
Anladın mı? Aynen öyle.
Oğuz abi.